Hukuki Haklarım programından merhaba. İşçinin iş yerinde başka bir işçi ya da üçüncü kişiler tarafından cinsel tacize uğraması ve bu durumun işverene bildirilmesine rağmen işverenin gerekli önlemleri almaması, İş Yasası'nın 24 Taksim 2D bendi kapsamında işçiye haklı nedenle derhal fesih hakkı tanıyan bir durumdur. Bu düzenleme yalnızca iş hukuku değil, aynı zamanda anayasal düzeyde güvence altına alınan kişilik haklarının korunması ve insan onuruna saygı ilkesi ile de yakından bağlantılıdır. İş hukukunda cinsel taciz kavramı kanunda açıkça tanımlanmamış olsa da Yargıtay kararları ve öğretide işçinin rızası olmaksızın cinsel yönde rahatsız edici davranışlara maruz bırakılması şeklinde tanımlanmaktadır. Bu davranış sözlü, fiziksel ya da davranışsal olabilir. Örneğin işçiye sürekli uygunsuz şakalar yapılması, istemediği halde fiziksel temas kurulması, ısrarlı şekilde özel hayatına yönelik cinsel içerikli mesajlar gönderilmesi cinsel taciz kapsamında değerlendirilir. Borçlar Yasası'nın 417. maddesi işverenin işçinin kişiliğini koruma yükümlülüğünü açıkça düzenler. Aynı zamanda Anayasanın 17. maddesi herkesin maddi ve manevi varlığını koruma hakkını güvence altına almıştır. Bu hükümler çerçevesinde işveren işçinin kişilik haklarının ihlal edilmesine kayıtsız kalamaz. Peki bu durumda işverenin yükümlülükleri nelerdir? İşveren taciz olayını öğrendiğinde seyirci kalmak yerine aktif şekilde önlem almak zorundadır. Örneğin tacizi gerçekleştiren işçiye disiplin cezası verilmesi, mağdurun iş yerindeki koşullarının iyileştirilmesi veya tacizci ile mağdurun temasını kesici düzenlemeler yapılması gerekir. İşverenin pasif kalması halinde işçinin güvenli ortamda çalışma hakkı ihlal edilmiş olur. Örneğin bir iş yerinde kadın işçiye aynı bölümde çalışan erkek işçi tarafından sürekli uygunsuz sözler söylenmesi olayında mağdur bu durumu amirine bildirmiş ancak işveren hiçbir disiplin işlemi uygulamamıştır. Bu durumda işverenin kusuru varsayılır.
Yargıtay bu tarz vakalarda işverenin önlem almamasını işçinin kişilik haklarının ihlali olarak kabul eder. İşçinin kıdem tazminatına hak kazandığına hükmeder. Peki bu durumda işçinin hakları nelerdir? İşverenin bu yükümlülüklerini yerine getirmemesi halinde işçi, iş sözleşmesini haklı nedenle derhal feshedebilir ve kıdem tazminatına hak kazanır. Ayrıca Türk Borçlar Yasası'nın 58. maddesi uyarınca manevi tazminat davası açabilir. Gerekirse maddi zararlarının karşılanması için de tazminat davası açabilir. Yargıtay'ın yerleşik içtihatlarına göre de iş yerinde cinsel tacize uğrayan işçinin şikayeti üzerine işverenin hareketsiz kalması işçinin kişilik haklarına saldırı niteliğindedir. İşverenin taciz vakasını görmezden gelmesi işçiye haklı fesih imkanı tanıdığı gibi işvereni ayrıca tazminat sorumluluğu altına sokar. Sonuç olarak Türkiye hukukunda işveren yalnızca iş sağlığı ve güvenliği değil, aynı zamanda işçinin kişiliğini ve onurunu koruma borcu altındadır. İş yerinde cinsel taciz vakalarında işverenin önlem almaması işçiye hem iş sözleşmesini haklı nedenle derhal feshetme hakkı tanır, hem de işvereni kıdem tazminatı ve olası tazminat talepleriyle sorumlu kılar. Dolayısıyla işveren cinsel taciz konusunda önleyici politika geliştirmeli, olay ortaya çıktığında ise derhal etkin tedbirler almalıdır. Programımı burada bitiriyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, adalet ile kalın.